Sokak röportajlarına hepiniz hoş geldiniz.
Son yirmi yılda yaptığınız en cesurca şey nedir?
Son yirmi yılda yaptığım en cesurca şey YouTube kanalı açmak bence.
Hoşlandığım bir kız vardı. Kızın abisi de buradaymış. Ee, bilmiyordum bunu. Ee, kızın abisinin popolarını mıncıkladım, biraz kerkindim. Sonra e, kızla buluştum. Kız abim geliyor dedi. Baktım o çocuk. Biraz hani tuhaf oldum. Yani sevdiğim kızın abisine kerkindim kısacası.
Antalya'da bir şey var böyle Luna Park'ta böyle kocaman bir şey. Ona bindim, onun üzerine en korktuğum şeydi. Sonra çikolata yedim en tepesine. Sonra çikolata boğazıma falan girdi, böyle bir şey oldu. Sanırım en cesurca şey bu olabilir.
İlahiyata gelmek herhalde. Öyle oldu. Edebiyat okumak isterdim.
Okulun güvenlik kamerasını çalıp satmaktı.
Ordu'ya gelmek oldu herhalde ya. Bana anlattıkları gibi çıkmadı. Karadeniz'in Bodrum'u dediler bana ya. Var mı öyle bir yalan ya abla ya?
altı ay önce askere gittim. Gerçekten cesurcaydı.
<laughs> Bilmiyorum, anneme deplasmana gidiyorum deyip başka arkadaşlarımın evinde takılmıştım herhalde, buydu yani.
Biz Eskişehir maçına geldik. Biz Giresunluyuz. Şu an bence çok cesurca bir şey yapıyoruz. Burada birazdan formamızla gezeceğiz.
otuz kişinin arasına girmek. Beni dövmeye gelmişlerdi. Ben de girdim otuz kişinin arasına. Sonra ben onlara vurdum, onlar bana vurdu. Eve geldim geri.
Yaptığım en cesur şey galiba çıplak denize girmem.
Ya ben müzisyenim. Sokakta müzik yapıyorum. Kimse cesaret edip yapmıyor. Zabıtalarla uğraşıyoruz vesaire. Daha hatta geçen gün enstrümanımızı aldılar mesela. Ve uğraştım bir hafta, alamadım yani.
Kız arkadaşımı evden kaçırmak. Babası izin vermiyordu. İkinci katta oturuyordu kız. Yüksekte değil de fazla. Ben de kızı aldım. Attım çimene doğru. Ben de onun arkasından atladım. Sonra gittik bir yerlere. Bizim eve gittik yani.
Herhalde bir kıza açılmak.
on gün içerisinde Amerika'ya gitmeye karar verdim. Hiç İngilizce bilmeden Work and Travel programına yazıldım. Hiç İngilizce bilmeden vize aldım çalışarak. <laughs> Hiç ne dediğim hakkında benim de bir fikrim yoktu. Üç buçuk ay Amerika'da yaşadım. Oydu tek başıma.
Evlenmek.
Annemlerden habersiz kasadan para çalmıştım.
Biraz hırsızlık olmuş bence.
Annemin cüzdanından para çalmak.
Çok yüksek bir şelaleden atlamıştım.
Gece yarısı iskeleden atlamıştım. Çok yüksek bir iskeleden.
Just Dance Dünya Kupası'na katılıp ülkemin bayrağını birinci olarak dalgalandırmaktı.
Jackie, neydi en cesur yaptığın hareket?
Endüstri mühendisliği okudum üniversitede. Üniversiteden mezun olduktan sonra oyuncu olmak istedim. Yani endüstri mühendisi ben bir daha yapmadım.
Ben de kurumsal iyi bir pozisyonu bırakıp konfor alanımdan çıkıp e, kendi işimi yapmak için çalıştım. Ben benim için en cesur hareket oydu. Siz de yazın aşağıya bakalım. Sizin en cesur hareketinizde hayat boyunca yaptığınız, boyunca yaptınız.
Yazın görelim.
Yazın görelim, okuyalım.
Bir de beğenin, abone olun, takip edin.
Seviyoruz.
Neden yapmıyorsunuz bunları?
Do it please.
Hadi.
Hadi.